Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simülatör oynayacağız. Bir sürü oyunum var arkadaşlar. İstek oyunlar oyunum Standoff iki var. Bus Simulator var. Granny var. Roblox var. Brawl Stars var arkadaşlar. Önce bir Discord'a bakayım, geleyim ben. Evet arkadaşlar, geldim. Girelim internet kafe simülatöre. Arkadaşlar girsin, bu bayağı uzun sürüyor. Girsin, tekrar birlikte alalım. Evet arkadaşlar, ortaya, yani şunu söylemeyi unuttum, oyun başladı. Ortaya şöyle bir challenge koyuyorum. Arkadaşlar üç günde altmış takipçi olursak yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. Veyahut da beş günde altı yedi günde bin takipçi olursak yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi challenge böyle. Hadi bakalım, arkadaşınıza yayın kanalı takip etsinler. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir saniye arkadaşlar, ben bir yere gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Açalım şurayı. Önce bir bakalım şurada neler varmış. Karnımız tok. Uy, kasa var. Ama paramız yetmiyor. Aa, mouse. Mouse lazım. Mouse alalım. Mouse alalım. Tamam, şimdiki başka. Aha, klavye var. Yes. Klavyeyi de alacağız ama bir saniye, konsol var, ona gerek yok. Tamam. Şunu bir bırakalım. Kirlenmiş mi yerler? Yok ya, kirlenmemiş. Hiç kirlenmemiş. Şunu şuraya bırakalım. Koş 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 koş. Öncelikle ya bu en pahalı kasalardan, burada ucuza satılıyor. Orada üç bin dört bin lira. Burada üç bin lira. Bir T L'nin lafı mı olur kardeşim ya? Bir T L de bahis benden. Evet arkadaşlar. Mouse, klavye aldık. Bir tane masamız var mı içeride, ona bakalım temizlemeden önce. Masamız var mı? Yok. Şurada bir tane kasamız var bizim zaten. Gelin. Bir masa alalım. Masayı kuralım şu arkaya. Hadi bakalım. <clears throat> Arkadaşlar siz nasılsınız? Ödevlerinizi yapıyorsunuz. Hmm, zaman zor. Ah, masa alacaktık. Masa.
Şu yeter ya. Bu ha. En iyisi bu. Evet, poster almamıza gerek yok. Şimdi mouse'umuz var, klavyemiz var. Hmm, şimdi bir sandalye almamız lazım. Sandalyede, e, sandalye paramız olunca alırız. Şimdi almayalım onu. Kasamız var. Tamamdır. Bu bir gelsin. Arkadaşlar gene reklam. Her neyse bir çıkalım. Şimdilik. Ee, geldi mi? Gelmiş. Koş alalım hemen. Masamız gelmiş. Marble. Hı. Geldi. Çevir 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 çevir. İnşallah çalmaz ha hırsız gelip. Dua edin. Hadi be. Çok yavaş. Koy. Heh. Çalmamış, iyi. Arkadaşlar günde bu arada YouTube'dan değil oyunda kaç para kazanıyorsun derseniz günde günde bir bin lira falan kazanıyorum. İyi yani. Oyunda yalnız ha. <laughs> Yanlış anlamayın. Ee, mouse şu tarafa koyalım. Hı. Şimdi bunu da buraya koyalım. Arkadaşlar benim dersim olduğu için beş altı dakika çekeceğim. Çok uzun tutmayacağım. Birinci bölüm olacak bu. İkinci bölümü de uzun uzun bugün atarım. Çekip uzun uzun çekeriz. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Şuradan beğeniyorsunuz hemen. Beğeniyorsunuz. Öyle beğenmeyeceğim falan yok. Takip de ediyorsunuz. Evet. Hadi be abi. Şu altı elli olsun arkadaşlar. yedinci dakikada bitirelim videomuz. Bu kısa tutacağım. Birinci bölümümüz olsun bu. Birinci bölüm olsun. Şunu şöyle. Şunu da alıp. Abicim bir bir de monitör almamız lazım abi. Monitörsüz oynayacaklar galiba. Hı. Tamam, kasamızı da alalım. Dünyanın en kötü kasası abi. Allah dur, koydum yanlışlıkla. Ha, koymamışım.
beş, altıncı dakika. Evet arkadaşlar, şu kasayı da koyup bitireceğiz. Dediğim gibi dersim var arkadaşlar. Bitince tekrar birlikte olacağız. Bir uzun şöyle bir otuz dakika falan çekerim. on beş yirmi dakika falan. Ben rahat o kadar çekerim. Çünkü iki gündür video atmadım. İşler falan vardı bizim. Hı. Bir de bu büyük arkadaşlar. Büyük masalarda şimdi koltuk ve monitör kaldı abi. Arkadaşlar burayı temizleyemeyeceğiz. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Çok öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Bay bay.